E P S, X P S ve türev ürünleri lojistik, ürün muhafaza, yalıtım gibi konularda ekonomik ve kullanışlı yapısı ile endüstride çok önemli bir yere sahip. Fakat atık haline geldiklerinde depolama maliyetleri oldukça yüksek hale geliyor. Distribütörü olduğumuz Danimarkalı RUNI vidalı köpük yoğunlaştırıcı kompaktör sayesinde yüksek oranda sıkıştırma ile depolama maliyetinde büyük avantaj sağlar. Sıkıştırma sürecinde ısı kullanmıyor olması enerji tüketimini on beş kilowatt seviyelerine tutar ve yüksek enerji maliyetlerinden kurtarır. Küçük, kompakt yapısı ile her türlü tesise geniş alanlara ihtiyaç duymadan kolay entegre edilebilme avantajı sağlar. Köpük yoğunlaştırıcı E P S, P U R veya X P S gibi plastik köpükleri işleyip sıkıştırır. Tüm bu malzemeler geri dönüştürülmüş plastikten yeni malzeme üretmek için satılabilir ve ekonomik değere dönüşür.